Ses kontrol.
Müdürüm, müdür yardımcılarım, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli öğrencilerimiz. 2021-2022 eğitim öğretim yılı açılış programına hepiniz hoş geldiniz. Yeni öğretim yılının hepinize hayırlı olması dileğiyle açılış programımızı arz ediyorum.
Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu eğitime başladı. Yüz yüze eğitime pandemi nedeniyle bu sene başlayan Tavşanlı Sağlık Bilimleri Meslek Yüksekokulu törenle eğitim öğretim yılı açılışını gerçekleştirdi. Açılış törenine Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Duygu Perçin Renders, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı.
Geldiniz. Terapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanı olarak görev yapmaktayım. Bölümümüzde iki adet programımız bulunmakta. Bu programlardan birisi fizyoterapi programı ki birinci ve ikinci sınıf öğrencilerimiz burada mevcut ve mevcudumuz 88 öğrenci ile 2021-2022 eğitim yılına başlıyoruz. Diğer programımızda iş ve uğraşı terapisi programı, bu sene ilk defa öğrenci alımını gerçekleştiriyoruz ve orada da 41 öğrencimizle eğitim öğretim yılımıza başlıyoruz. Fizyoterapi programında ben ve iki öğretim üyesi arkadaşımla birlikte öğretim görevlisi Burak Aslan, öğretim görevlisi Mehmet Fatih Sanver ile birlikte programımızı yürüteceğiz bu sene. İş ve uğraşı terapisi programında ise 3 öğretim görevlisi arkadaşımla birlikte bu programımıza, eğitim öğretim yılımıza başlayacağız. Öğretim görevlisi Güleser Güney Yılmaz, öğretim görevlisi Özgün Belen ve öğretim görevlisi Okan Üzer hocalarımızla bu programımıza başlayacağız. Programlarımızla ilgili bu sene biliyorsunuz pandeminin gölgesinde de olsa eğitim öğretim yılımıza bu şekilde başlıyoruz. Bununla ilgili olarak öğretim yöntemlerimizi Cuma günü hepinizin bildiği üzere internet sitemizden, web sayfamızdan paylaşmıştık. Bazıları çevrim içi olacak. Özellikle fizyoterapi ikinci sınıf öğrencilerimizin stajları olacağı için onlar yüz yüze programlarına devam edecekler. Bazıları da incelediğiniz gibi Harmanlanmış öğretim şeklinde planlandı. Dolayısıyla eğitim öğretim yılımızı bu şekilde başlayacağız ve bunlarla ilgili detaylı bilgilendirmeleri bu hafta içerisinde, hatta bugün gün içerisinde ilan edeceğimiz her bölümün kendisine özgü oryantasyon programlarında detaylarıyla sizlerle paylaşacağız. İkinci sınıf öğrencilerimiz pandeminin tam anlamıyla gölgesinde başladığı için onlar için de yine bu oryantasyon programlarının faydalı olacağını ve hepinizin oryantasyon programlarına katılması oldukça önemlidir. Okula adaptasyonumuz, eğitim sistemimize adaptasyonumuz açısından oldukça önemlidir.
Ve biraz daha düzlüğe çıktığımız bir dönemde artık yüz yüze eğitimimize inşallah bu dönem başlıyoruz hep birlikte. Sizlerin de bizim kadar heyecanlı olduğunuzu düşünüyorum açıkçası. Biz çok heyecanlıyız. Sizinle karşılıklı temas kurabildiğimiz için, en azından göz kontağı kurarak yüz yüze eğitim yapabileceğimiz için çok mutluyuz. Ben Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölüm Başkanıyım aynı zamanda. Bölümümüz altında dezenfeksiyon, sterilizasyon ve antisepsi programımız var ve 80 öğrencisiyle eğitim öğretime devam etmekte. Birinci sınıfta, ikinci sınıfta mevcut bölümümüzde. Bunun yanında dişçilik hizmetleri bölümümüz altında da ağız ve diş sağlığı programımız var. Bu programda bu yıl ilk defa öğrenci aldı ve yine 40 öğrencisiyle birinci sınıflarla eğitime devam edecek. Hakan Hocam'ın da söylediği gibi bir oryantasyon programımız var bu hafta itibariyle arkadaşlar. Programımıza katılımınız gerçekten önemli. Çünkü takdir edersiniz ki geçen yılki eğitim alan öğrencilerimiz de online eğitimden dolayı ne okulumuza, ne şehrimize, ne Tavşanlı'ya adapte olabildiler. Hem bu adaptasyon
O zaferlerin kalıcı sonuçlar verebilmesi için ancak irfan ordusu gereklidir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Yüksekokul Müdürümüz Sayın Doktor Öğretim Üyesi İsmail Saraçoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
2020 yılında kuruldu ve çok kısa zaman içerisinde herhangi bir fiziki binası dahi bulunmamasına rağmen bugün 250 öğrenciye ulaştı. Ve biz bunu gerçekten bir ekip olarak yaptık. O yüzden ben burada ekibimin de ve üniversite yönetimimizin de en başta her zaman arkamızda olduğunu ve bugünlere geldiğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bizim özel bir heyecanımız, eğitim öğretimde ikinci yılımız ama öğrencilerimizle ilk defa yüz yüze geliyoruz. Çok özledik. Ben 8. yılım akademik hayatta, kariyerde. Dönem boyunca devam eder. Pandemi ülke olarak, millet olarak, hatta dünya olarak bizden çok şey aldı götürdü. Ama bazı şeyleri de kazandırdı, bazı şeylerin farkına varmamızı sağladı.
Ve özellikle sağlık çalışanlarının, sağlık profesyonellerinin öneminin ben daha da anlaşıldığını düşünüyorum. Hala iddialıyız çünkü yine çoğu ilde olmayan çok güzel bir uygulama imkanlarımız var. Üniversitemizin çok güzel yine Çiçeğiburnu'nda bir hastanesi var. Çok halk tarafından tamamen sahiplenmiş. Yine burada Tavşanlı'da çok büyük bir ADSM'miz var. Yani direkt olarak mesleki becerilerinizi geliştireceğiniz imkanlarınız mevcut bu 4 program içinde. Sizlerden çok gayret bekliyoruz. Sadece mesleki anlamda değil, sosyal anlamda da gelişimimizi önemsiyoruz. Bu anlamda çok önemli derslerimiz var. İlçemizi ve ilimizi başta tanıyacağınız, sonra belki çevre illeri tanıyıp oranın kültürünü öğrenip bu şehre, şehrin de sizlere dokunmasını istiyoruz açıkçası.
Ve sefalete terk eder. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Konuşmalarını yapmak üzere Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Duygu Perçin Renders'ı kürsüye davet ediyorum.
Tavşanlı Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu personelimiz ve çok sevgili öğrenciler. Ben 2021-2022 eğitim öğretim dönemi açılışında sizlere hitap ediyor olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Öncelikle bunu paylaşmak isterim. Aynı zamanda rektörümüz Sayın Profesör Doktor Vural Kavuncu'nun sizlere çok selamını getirdim. Kendisi bizzat burada olmak isterdi ama bir güvenlik konseyine katılmak zorunda olduğu için katılamadı bu açılışa. Ben onu temsilen de sizin aranızdayım. Onu da selamlarını sevgiyle kucaklıyorum. Bu açılış bizim için son derece kıymetli. Sayın hocalarımın da belirttiği üzere bizler çok heyecanlıyız. Çünkü sizlerden sonra, çevrim içi eğitimden sonra tekrar bir araya geldik. Bu aslında bizim için bir normale dönüşüm simgesi. Bu anlamda hepimiz için son derece kıymetli. Bütün öğretim üyelerimizin, bütün öğrencilerimizin hasretle beklediği bir açılış töreni. Bu anlamda çok önemli olduğunu da ifade etmek isterim. Sayın hocalarımın söylediği gibi sizler için özel bir oryantasyon programı hazırladık.
Efendim? Alo. Evet. Evet.
Bütün birimlerimizde. Çünkü kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar güçlüsünüz. Sadece müfredatlarımızla sınırlı kalmayın. Sizler için hazırladığımız sosyokültürel etkinlikler de dahil olmak üzere.